Evet, Queens Park F C takımdan e, Ahmet ve Kadir'le birlikteyiz. Kadir, gerçekten güzel bir mücadele oldu. Bugün eksik olmanıza rağmen, altı kişiyle oynamanıza rağmen galibiyeti rahat bir şekilde aldınız. Güle, güzel oyununuz ve paslarınızla neler söyleyeceksiniz?
Abi kazandığımız için mutluyuz. Ee, galibiyet aldık. Önümüze devam ediyoruz yolumuza. Ee, playoff'lar yaklaştı. İnşallah kom- konferansı lideri olarak tamamlayıp playoff'tan şampiyon olmayı düşünüyoruz inşallah Allah izin verirse.
Evet Kadir, sana teşekkür ediyoruz. Ahmet, sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle arkadaşlarıma kendilerinin bu özgüveninden dolayı tebrik ederim. altı kişi olmamıza rağmen herkes iki kişilik oynayarak ne kadar iyi bir takım olduğumuzu ortaya koymamızı sağladılar bugün. Tek tek kutluyorum hepsini. Çok iyi bir maç oldu. Çok iyi oyun oynadık. Yani iyi bir skorla da aldığımız için mutluyuz. Maç sonunda istemediğimiz olaylar oldu ama bu bizim için yılmak değildir yani. Yılmayacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Playoff yolunda başarılar diliyoruz.